Faiz daraltır. Niye daraltıyor biliyor musunuz? Bir şehir düşünün. Bu şehrin bütün malı bir milyon altın diyelim mesela. Peki burada bir tane banka kuruldu. Banka ne yapacak? Millete diyecek ki getirin altınızı bana verin. Ben size yüzde beş faiz vereyim. Bu defa herkes sevinecek. Vay be, hiç çalışmadan ben buna yüz tane altın verdim mi beş tane altın kazanacağım. Altınlarını buraya getirecekler. Getirdikleri zaman ne olur? Piyasadaki para bankada yığılır. Ne olur? Para darlığı başlar. Çünkü para sürekli dolaşması lazım. Para damarlardaki kan gibidir. Vücudun hiçbir hücresi kan üretemez. Ama her hücrenin kana ihtiyacı vardır. Kan sürekli dolaşımda olur. Sürekli dolaşımda olmazsa eğer, kan dolaşımı biraz azalırsa insanda çok ciddi bir hastalık olur. İşte bu şeyde piyasaya giren bir banka oranın parasını çektiği an bu defa alım satım ciddi manada zarar görmeye başlar. Sonra bu banka buraya diyelim ki bir milyon altın vardı burada. Onun iki yüz bin tanesini milletten aldı. yüzde yirmilik bir kan azalması gibi bir durum söz konusu olur. Ona orada yüzde onla faize verdiğini düşünün. Birinci senesinin sonunda şimdi o iki yüz bin altından yirmi bin altın alır. Faizli olarak kredi verdiği kişiler piyasayı en az yüzde on pahalılaştırmak zorundalar. O da yetmez. Biraz daha fazla yüzde yirmi yapacaklar ki borçlarını ödeyebilsin bankaya, kendileri de ayakta dursun. Ne olmuş olacak? Bir müddet sonra küçük esnaf kaybolacak. Birkaç tane büyük esnaf kalacak. O büyük esnaf da ayakta kalmak için sürekli kredi alacak, alacak, alacak. Birkaç sene sonra bakarsınız ki kimsenin cebinde para kalmamış. Bugün dünyanın en zengin gözüken Amerika'sı ülkelerin borcunun toplamının birkaç katı borçludur. Ama alacaklar istemediği için millet dışarıdan zengin görüyor. Bir keresinde çok büyük zenginlerden birisi bana dedi ki hep siz faize karşı çıkıyorsunuz. Peki faiz yoksa biz işlerimizi nasıl yürüteceğiz? Dedim ya siz milletin büyük zengin gördüğü kişiler para babalarının taşeronu değil mi dedim, hemen sustu. Dışarıdan zengin görürsünüz ama işin içine bir girin, ne kadar büyük sıkıntı olduğunu o zaman görürsünüz. Bütün devletler avuçlarının içindedir, adamlar istediklerini yaptırıyorlar. Değil kardeşim. Allah'ın kitabına uyduğun an her türlü sıkıntıdan kurtulursun. Allah bu kitabı karanlıklardan kurtulup aydınlığa çıkmak için indirmiştir.